Lazer Göz Merkezi'nden herkese merhaba. Bugünkü konumuz Relex Smile. Relex Smile lazer uygulamaları üçüncü nesil lazer uygulamasıdır. Birinci nesil P R K dediğimiz excimer lazer uygulamalarıdır. İkinci nesil LASIK dediğimiz excimer, mikrokeratom veya femtosecond lazerle flap kaldırma yöntemidir. Üçüncü nesil olarak da adlandırdığımız Smile, kornea biyomekaniğini koruma amaçlı ve ince kornealarda lazer uygulamanı maksimumda tutabilmek için geliştirilmiş, özellikle miyop ve miyop astigmatlarda kullanılan bir yöntemdir. Smile'ın en büyük avantajı kornea biyomekaniğini korumasıdır. Bunu da flepli yöntem LASIK'e göre korneadaki kesim miktarımız neredeyse on kat küçüktür ve ayrıca LASIK'teki flebe bağlı sorunlar burada görülmemektedir. En büyük dezavantajı hipermetroplarda uygulanamamasıdır. Üçüncü nesil Smile lazeri miyop ve miyopik astigmatlarda herkese tavsiye ederim ve bu imkanlardan faydalanmak üzere Lazer Göz Merkezi'ne davet ederim. Teşekkür ederim.